Mafya babası haraçlarını toplaması için yeni bir tetikçi buldu. Seçtiği adam sağır ve dilsizdi. Çünkü baba, bu tetikçi yakalanırsa polise fazla bir şey anlatması mümkün olamaz diye düşünüyordu. Baba, bir gün ödemelerin geciktiğini fark etti ve tetikçiyi odasına aldırttı, bir de işaret dilini bilen tercüman buldular. Tercüman işaretle sordu, "Para nerede?" Sağır dilsiz işaretle yanıt verdi. "Ne parası? Benim paradan, maradan haberim yok. Neden bahsettiğinizi anlamıyorum." Tercüman tercüme etti. Neden bahsettiğinizi anlamıyormuş. Baba 38. koltuk altından çekip sağır dilsizin beynine dayadı. Şimdi sor bakalım, para nerede? Tercüman işaretle sordu. Para nerede? Sağır dilsiz kan ter içinde işaretle yanıt verdi. Şehir merkezindeki parkta, büyük heykelin olduğu kapıdan girince soldan 3. ağacın kovuğunda 200.000 dolar var. Ne söyledi? Dedi baba. Tercüman yanıtladı. Dedi ki, hala neden bahsettiğinizi anlamıyormuş. Ayrıca o tetiği çekmek de biraz göt istermiş.